Daha önce geldin mi?
Geldi.
Güzel mi? Eğleniyor musun?
Güzel.
Sence hangi takım alır? Siyahlar mı yoksa kırmızılar mı?
Siyah.
Siyahlar. Hadi bakalım göreceğiz. Evet güzel kız, seni tanıyabilir miyiz?
Tabii. Tanı tanıyabilirsiniz.
Biraz yüksek sesle lütfen. Kaç yaşındasın?
E, on yaşındayım. on bire gireceğim.
on yaşındasın. Peki e, sen kimin kızısın? Babanın ismi ne?
Nihat Yazıcı.
Tamam. E, hangi takım sence alır? Kırmızılar yoksa siyahlar mı?
Kırmızılar. Hatta abim kaleci.
Kaç? E, abin kaleci. Kaç kaç alır?
Kaç kaç? üçe bir, üçe sıfır alır. üçe bir.
üç sıfır alırlar. Hadi bakalım göreceğiz. Teşekkür ederim. Ve Adnan eniştem, enişteciğim hoş geldin öncelikle.
Hoş bulduk.
Bu ilk gelişin sanırım.
Evet. <laughs> Gelemedim, işlerim vardı.
Neden daha önce gelmedin? Hadi bakalım. Şu an, şu an iki takım mücadele final öncesi.
Ama e, son finallere finallere katılmaya karar verdim.
Evet.
Artı kısmet olursa da cumartesi günü <laughs> şey maçında oynayacağım.
Hangi maçta? Hangi takımdasın sen?
Veteran.
Hadi bakalım.
<laughs> Bizi almadılar.
Peki, peki bu maç ne olur?
<laughs> Bu maç şu an ortada gidiyor. Ama e, anladığım kadarıyla Başak City götürür.
Başakşehir. Hadi bakalım. Abi sen ne diyorsun? Başakşehir mi götürür?
Yani öyle gözüküyor. Şu anda oyna, oyun şeyine göre öyle gözüküyor.
Peki. Peki kaç kaç götürür peki?
Bakalım. Nasıl?
Kaç kaç götürür? Kaç sıfır ya da iki sıfır.
Ya iki bir veya iki sıfır gibi olabilir.
Hadi bakalım. Teşekkürler.
Hadi başarılar ikisine de.
Hadi teşekkürler. Ve tribünün en üst noktasında şu konforda iki tane seyirci yakaladık. Değerli kardeşimin Nazir ve eşi. Öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bu keyfi neye borçlusun? Bu ne rahatlık?
Bu keyfi iki şeye borçluyum. Birincisi eşime.
Evet.
İkincisi de motorcu olmama.
Anladım.
Motorcular keyfine düşkün olur. Bir elimde kahve, diğer elimde Maltana, alkolsüz.
Alkol, bir zahmet.
Maçta çok iyi gidiyor.
Evet.
Gerçekten çok keyif veriyor.
Peki sence kim alır? Finale kim çıkar yani?
Ben e, Lulu'dan biraz ümitliyim ama bir sonraki maç belli edecek.
Bir sonraki maç. Ama bu maçı kim alır?
Bu maçı Başak City alacak gibi.
Başak. Yani finale Başakşehir çıkacak diyorsun.
Muhtemelen öyle gözüküyor ama ben daha dakikaları var. Aha gol oluyordu az daha, olmadı.
Tamam. Teşekkür.
Ama yine de umudum var Lulu'dan.
Olabilir mi de? Tamam, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ve geçen hafta bugünkü oynayacakları rakibinden yedi tane gol yiyen takımın başkanı Ufuk Yıldız.
Evet arkadaşlar.
Ufuk'cum bu hafta ne olur? Yine Vamos'la karşılaşacaksınız.
Şimdi biz bütün planları gerçekleştirdik.
Evet.
Geçen hafta bilerek yenildik. Tekrar Vamos'la eşleşebilmek için. Bu hafta onları bitiriyoruz.
<laughs> Geçen hafta da pardon.
Peki A K Parti ile aynı kaderi yaşamak bir tesadüf müydü senin adına?
Onlar biz C H P gibi olmadı pardon ya.
Siyaset yok, siyaset yok.
Siyaset yok, siyaset yok.
Kestik dermişim. Tamam peki mikrofonu yan tarafa verebilir miyiz?
Evet. Hemen şimdi bugün Muhammed'den kaleye bakmadan bir gol atmasını istiyorum. Buyurun Muhammed Bey.
Muhammedciğim, geçen hafta yedi birlik bir hezimet.
Bu hafta ne olur?
Böyle giriş mi olur ya? Böyle video girişi mi olur?
Ana what can I do yani gerçekler.
Yok abi, ben konuşmam ya.
Ay, konuşmaya başladık artık. Peki tamam, neler düşünüyorsun? Ve şok şok şok. Muhammed Bilgi mikrofonu suratımıza fırlattı.
Ahmet abinin boynu tutuk. Çok üzgünüm. Kendisine Allah'tan acil şifalar diliyorum.
Geçmiş olsun. Tamam, bugün bugün maç ne olur maç? Skor tahminin yok mu? Apo. Bugün maç ne olur?
Evet.
Finaller öncesi son maç yenmeniz lazım.
Evet, bugün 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 Fikret abiye çok güveniyoruz. Fikret abiye çok güveniyoruz bugün.
Şu an heyecandan yerinde duramıyor.
Fikret abinin en az hat-trick yapması lazım. Heyecanlı biraz. Biz şu an finaldeki rakibimizi izliyoruz.
Evet.
Bakacağız ne olacak. İnşallah güzel bir maç olur. Kavgasız, dövüşsüz.
İnşallah.
Ama mücadele için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Evet Fikret abi.
Mustafa Büker'le de bir
Fikret abi.
İki takımla başarılar diliyorum.
Hadi inşallah.
Mustafa Büker'le bir
Ve Medeniyetler Spor'un e, oyuncularından İsmail Bilici'nin eşi Zeynep Hanım. E, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugün e, biliyorsun geçen hafta yenildiler. Bu hafta e, aynı takımla karşılaşacaklar.
Evet.
Bu hafta ne olur sence? İsmail nasıl hazırlandı maça?
Çok iyi hazırlandı. Zaten kocamı sakatladılar. Çok adaletsiz. Sakat sakat oynuyor.
Evet.
Bu kadar takımına sadık. Ee, şu an tribünleri boş bıraktık. Bu hafta Hatay Medeniyetler Sofrası'nın bütün eşleri burada. Görecekler. Bu kadar.
Skor tahminin var mı bu hafta?
üç sıfır.
üç sıfır yenerler.
Evet.
Hadi umarım. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Yasemin Bahçesi'nin baklava ikramı şu an tribünlerde dağıtılıyor. Kendisine teşekkür ediyoruz bu ikramdan dolayı. Turnuvanın iki minik taraftarını yakaladım. Kendini tanıtır mısın? Kimin oğlusun? Adın ne senin?
Ee, benim adım Ahmet Salih. Babamın adı Hüsamettin e, Yazıcı.
Yazıcı. Hüsamettin Yazıcı'nın oğlu. Baban şu an tribünde sanırım maçı izliyor.
Yok, babam şu an gelmedi. Birazdan gelebilir.
Birazdan mı gelecek? Peki e, bu maçta kim kazanır sence?
Ben Başakşehir'i tutuyorum.
Başak City'yi tutuyorsun. Kaç kaç biter?
Evet.
Şu an bir sıfır öndeler.
Em, üç.
üç sıfır, üç bir.
Aynen.
Öyle mi? Tamam, teşekkür ederim. Seni tanıyalım. Adın ne?
Benim adım İsmail Burak.
İsmail Burak. Kimin oğlusun?
Totti.
Totti. Ee, biliyorsun Vamos geçen hafta yedi bir galip geldi. Bu hafta tekrar aynı takımla oynayacaklar.
Evet.
Sence bu hafta ne olur? Geçen hafta çok iyilerdi.
Bence yine en az beş atarlar.
En az beş atarlar mı? Ya atamazlarsa bulurum seni bak.
Bir şey olmaz o zaman ne diyeyim.
Tamam. Ee, bol şans diliyorum babana. Ee, peki burada sence maçı kim kazanır?
Başak
Başak City mi? Şu an bir sıfır önde. Kaç kaç biter sence?
dört.
dört, dört sıfır, dört bir falan mı?
dört. dört.
Tamam, teşekkür ederim. Başak City ikinci golü buluyor ve tribünler.
Şu an Başak City iki sıfır önde. Ve ikinci yarıda bir sıfır mağlup başlıyor.